Herkese merhaba. Bugün sizlere içten yanmalı motorlara sahip araçları elektrikliye çeviren sistem hakkında bilgiler aktaracağım. Almanya temelli firma e-Revolt, öncesinde farklı ekipler tarafından denenmiş olan içten yanmalı motorlara sahip araçları tamamen elektrikli bir altyapıya kavuşturma konusunda üstüne çok uğraşılmış bir projeyle karşımıza çıkıyor. Az önce bahsetmiş olduğum diğer ekipler genelde klasik otomobillerle ilgilenen daha butik atölyelere sahipken e-Revolt yaygın olarak gördüğümüz araçları hedefliyor. Görselde gördüğümüz Golf M K yedi ilk örneklerden. En çok merak edilen kısım olan maliyete baktığımızda değişim sürecinin maliyeti on iki ila on beş bin euro, yani yaklaşık üç yüz seksen ile dört yüz yetmiş bin T L arasında. Hali hazırda yürüyen bir araç için bu kadar masraf biraz abartı görünse de şimdilik üç yüz kilometre menzil sunan bu kit gelişime epey açık durumda. Yani zamanla hem maliyetlerin düşmesi hem de menzilin artması olası bir durum. Firma şimdilik kırk iki modele destek sunuyor. Bu listedeki araçlardan biri ile başvuru yaptığınız zaman ilk olarak aracınızın uygunluğu inceleniyor ve ardından eski güç ünitesi ve gereksiz parçalar çıkarılıp tak çalıştır biçimde çalışan yeni ünite yerleştiriliyor. Ayrıca aracın multimedya ekranı da elektrikli altyapıya uygun şekilde güncelleniyor. Dönüşümün dezavantajlarına geldiğimizde araca yerleştirilen bataryanın ağırlığı artırması yüzünden aracın orijinal mimarisi bozuluyor ve daha sert süspansiyon takımına ihtiyaç duyuluyor. Ayrıca batarya hacmi ve elektromotorların performansı hakkında veri bulunmuyor. Arkadaşlar, benim videodan aktaracaklarım bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.